on altı Temmuz Cumartesi, Yön Haber, Arslan Kılıç, Başka bir bayram kutlaması. Dünyanın ve bölgenin bütün haber ajansları bu Kurban Bayramı'nın Müslüman dünyadaki en önemli haberi olarak Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad'ın bayram namazını Halep'te Sahabe Abdullah bin Abbas Camisi'nde kılmasını verdi. Dünyada Birleşmiş Milletler Örgütü üyesi yüz doksan üç bağımsız ülke var. yüz doksan üç ülkenin elli beşi halkının çoğunluğu bakımından Müslüman halklar ülkesi. Bu Kurban Bayramı'nda bu elli beş ülkenin hiçbirinin devlet veya hükümet başkanının bayram namazını nerede kıldığı dünya ve bölge çapında bir haberin konusu olmadı. Dolarcı ve biatçı yandaşlarca asrın lideri, İslam aleminin lideri gibi sıfatlarla anılan muhterem Cumhur Reisimizin namazı nerede kıldığı dahil bayram eylemleri de dünya, bölge ve Türkiye çapında önemli haberler arasında yer almadı. Esad'ın bayram namazını Halep'te kılmasının dünya çapında haber değeri taşımasının biricik nedeni ülkesine yönelik on bir yıldır süren emperyalist Siyonist saldırıya halkıyla birlikte ve halkıyla aynı kaderi paylaşarak direnmesidir. Daha da önemlisi Esad liderliğindeki Suriye halkının bu direnişte sadece A B D, İsrail ve Avrupa Birliği kodamanlarını değil, aynı zamanda ve en başta onların bu savaşta kullandıkları Müslüman donundaki Batı destekli irtica piyonlarını ve taşeronlarını yenilgiye uğratmasıdır. Bu nedenle diyebiliriz ki iki bin yirmi iki yılının Kurban Bayramı'nda İslam dünyasındaki en anlamlı, belki de en kutsal bayram kutlaması Mekke'de, Kabe'de, hacda yapılan kutlamalar değildir. En büyük sevabın kazanılacağı bayram namazları Çamlıca'da, Ayasofya'da kılınan namazlar da değildir. Suriye'nin bağımsızlığı simgesi bayrağının altında ulusal direnişin lideri Esad'la saf tutarak Şam'da Emevi Camii'nde, Halep'te Sahabe Abdullah bin Abbas Camii'nde kılınan namazdır. Tarihin efsane kraliçesi, çölün gelini Zennube'nin dünya harikası kentinde kendilerine cihatçı, İslam adına kutsal savaş askeri diyen piyonlarca yerle bir edilen ve yağmalanan Palmira'da, küllerinden doğmakta olan bu kentin her köşesi tarih kokan meydanlarında kılınan namazdır. yirmi birinci yüzyılın son on yılı A B D'nin savaş tarihindeki Vietnam'dan sonra ikinci büyük ve stratejik yenilgisini Suriye ve Afganistan'da almasının tarihi oldu. Son on yıl aynı zamanda bölgede yaşanan başka büyük derslerin de tarihi oldu. En başta emperyalistler ve piyonlarıyla savaşan Müslüman ülkelerin camilerinde, örneğin Şam'ın Emevi Camii'nde B O P eş başkanlığı rolüyle namaz kılınamayacağı büyük dersinin tarihi oldu. Aynı ders bu camilerde katil Esed ezberiyle namaz kılmanın da mümkün olmadığını gösterdi.
En büyük dersse İslam aleminin İsrail işgali altında bulunan ikinci büyük kutsal kenti Kudüs'te namaz kılmayı aklından bile geçiremeyen tarikat, cemaat, dolar Müslümanlığının ipliğinin pazara çıkması oldu. B O P'un patronu Afganistan ve Irak deneylerinden sonra doğrudan kendi ordusuyla savaşma taktiğinden Obama doktrini taktiğine geçti. Bu amaçla Orta Doğu'nun ve Asya'nın büyük devletlerini bölmede sahaya önden etnik, mezhepsel ve tarikat cemaat derebeylikleri peşinde koşturduğu piyonları sürdü. A B D himayesinde bölgenin en büyük devleti olma macerasına kışkırttıkları taşeronları ise El-Kaide, El-Nusra, H T Ş, IŞİD, ÖSO gibi piyonların hamiliği görevini verdi. Bu uğursuz taşeronluk rolü içeride İslam dünyası liderliği yeni Osmanlıcılık olarak pazarlandı. Bölgenin Müslüman halkları bugün artık A B D'nin yıldızıyla birlikte bu uğursuz rollerin yıldızının da sönüşünü yaşıyor. Piyonların ve taşeronların yıldızı A B D yıldızının sönüşünden daha büyük hızla sönüyor. Bölgenin Müslüman halkları bugün bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz seksen arasında kısa kesintilerle birinci dalgasını yaşadıkları Büyük Milli Demokratik Uyanış'ın ikinci tarihsel dalgasını yaşıyor. Bu uyanışların zafere ulaştırdığı milli demokratik devrimlerin ikinci tarihsel stratejik dalgasını yaşamaya başladılar. yirminci yüzyıl devrimlerinin yirmi birinci yüzyıla devrettiği büyük ders bu konuda önlerini aydınlatan en büyük fener oluyor. O büyük ders milli bağımsızlığın Orta Çağ'dan köklü bir kurtuluşla taçlandırılmadıkça ve bölge ve dünya çapında bir anti-emperyalist ittifakla güvenceye alınmadıkça sürekli ve kalıcı olamayacağı gerçeğidir. Ama aydınlık gelecek artık uzakta değil. Başta Türkiye olmak üzere Müslüman halkların gelecek bayramları emperyalizmden bağımsızlaşmış ülkelerinde Orta Çağ'dan kurtulmuş ve özgürleşmiş toplumlar olarak kutlamaları dileğiyle.